Muhasebe derslerinde konumuz otuz yedi borç ve gider karşılıkları hesap grubu. Bu hesap grubumuz bilanço tarihi itibarıyla ortaya çıkan ancak tutarı ve tahakkuk zamanı kesin olarak bilinmeyen kısa vadeli borç ve giderler bu grupta yer alır. Borç ve gider karşılıkları hesap grubunda aşağıdaki hesaplar yer alır. Burada arkadaşlar en çok kullanılan hesaplardan biri üç yüz yetmiş dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları hesabı ve üç yüz yetmiş bir dönem karının peşin ödenen vergi ve diğer yükümlülükleri hesabı. Bunlar özellikle e, kar ve zarar hesaplamasında net kar bulmak için kullanılan hesaplardır. Onun haricinde üç yüz yetmiş iki kıdem tazminatı karşılığı, üç yüz yetmiş üç maliyet giderleri karşılığı ve üç yüz yetmiş dokuz diğer borç ve gider karşılıkları hesabı yer alır. Bu hesapların işleyişinde bunlar ortaya çıktığında hesabın alacak tarafına, ödendiğinde ise ve hesap kapandığında ise hesabın borç tarafına kayıt yapılır. İlk örneğimizde işletmenin iki bin on bir yılında üç bin iki yüz T L geçici vergi ödemiştir. Şimdi burada arkadaşlar geçici vergiyi, e, ödediği için biz bunu üç yüz yetmiş dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıklarına alacak kaydediyoruz. Bunun karşılığında bunu net kardan düşmemiz için altı yüz doksan bir hesabına borçlu olarak kaydetmemiz gerekiyor ki bunu kar ve zarar hesaplaması yaparken dönem sonunda bunu ödediğimiz vergiyi bizim karımızdan düşmemiz gerekecek. Bu kayıt ile bunu sağlayabiliriz. Aynı zamanda burada ödediğimiz üç bin iki yüz T L vergiyi daha önceden ödediğimiz için şöyle bir kayıt yapmıştık. yüz doksan üçü borca yazmıştık. yüz kasaya alacağı yazmıştık. Burada da bu vergiyi artık kapatmamız gerekiyor. yüz doksan üçü ters kayıt yaparak alacağı kaydediyoruz. üç yüz yetmiş bir dönem karının peşin ödenen vergi ve diğer yükümlülükler hesabında, e, borca yazarak kaydediyoruz. Bu zaten, e, eksi bir hesaptır. Eksi hesap olduğu için ilk kayıt devamlı borca gelir. Bu yüz doksan üç arkadaşlar kafamızı karıştırmasın. Burada daha önceden bunu biz ödemiş, ödediğimiz zaman bunu borçlu hesap olarak yazmıştık. Şimdi burada bu hesabı kapıyoruz. Yani daha önceden ödediğimiz zaman bunu kullanmıştık. Şimdi de, e, bu hesabı artık kar zarar hesaplaması yaparken bu hesabı kapatmamız gerekiyor. yüz doksan üçü kapıyoruz. yüz doksan üçün karşılığında da üç yüz yetmiş bir dönem karının peşin ödenen vergi ve diğer yükümlülükler hesabı kullanılır. İkinci örneğimizde bir kıdem tazminatı karşılığı hesabı kullanacağız. İşletme otuz bir on iki iki bin on bir tarihinde çalışılan, çalışan bir personel için iki bin on bir yılı için yirmi bin T L kıdem tazminatı karşılığı hesaplamıştır. Kıdem tazminatının beş bin T L kısmının iki bin on iki yılında ödeyeceğini, ödeneceğini belirtmiş ve bir Mayıs iki bin on iki tarihinde ayrılan beş bin T L kıdem tazminatı binde altı nokta altı damga vergisi kesilerek peşin ödenmiştir. Şimdi burada arkadaşlar yirmi bin lira kıdem tazminatı ayıracağız. Fakat beş bin T L'lik kısmını Bir kısa vadeli kıdem tazminatı karşılığı var üç yüz yetmiş iki. Bir de dört yüz yetmiş iki kıdem tazminatı karşılığı, bu da uzun vadeli. Bu beş bin T L'lik kısmını ödeyeceğim için beş ay içinde bunu üç yüz yetmiş ikiye yani ödüyorum. Çünkü biliyorsunuz on iki aya kadar ödenecek borçlar kısa vadeli yabancı kaynaklar grubunda izlenir. Ama on beş bin T L'yi henüz ödemeyeceğim için, yani bir sene bekleteceğim için bunu uzun vadeli yabancı kaynaklar grubuna kaydediyorum. Ve bu da benim için bir giderdir. Genel yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri hesabına atıyorum yirmi bin T L'yi. Bunu ödediğim zaman da beş bin T L'sini üç yüz yetmiş iki kıdem tazminatı karşılığı hesabını kapatıyorum. Ödemeyi yapıyorum kasadan ve bunu ödemeyi yaparken de tabii ki e, damga vergisini kesiyorum. üç yüz altmış ödenecek vergi ve fon damga vergisini kesiyorum. otuz üç T L kalan tutarı e, peşin olarak ödüyorum. Kıdem tazminatı bu şekilde arkadaşlar hesaplandığı zaman üç yüz yetmiş iki ve dört yüz yetmiş iki kıdem tazminatı karşılığı hesabı kullanılıyor. Ödediğimiz zaman tazminatları da bu hesaba ters kayıt yaparak, yani borca kayıt yaparak hesapları kapatıyoruz.